Bugün TYT fizik ile alakalı ışığın ortamlardaki hareketine bir bakacağız, inceleyeceğiz. Burada K ortamında oluşturulmuş bir I ışınımız var ve her ortama alfa açısı yapacak şekilde gelmiş ve bazı mesela L ortamında sınıra paralel gitmiş, M ortamına geçiş yapmış, N ortamında tam yansıma yapmış ve P ortamında da bu şekilde ilerlemiş. Bu şekilde gitmesi için kıyaslama ne olması lazım? Ortamlar arasındaki kırıcılık indisinin kıyaslaması ne olması lazım diye tek tek bakacağız arkadaşlarım. K ortamındaki kırıcılık indisi arkadaşlar K ile L arasına baktığımızda, burada K ile L arasına baktığımızda L ortamında ortamlara paralel bir şekilde ilerlemiş. O yüzden de şu yorumu yapabiliriz. K ortamının kırıcılık indisi burada L ortamının kırıcılık indisinden büyük olacaktır, sınır açısı gitmesi için. M ortamında arkadaşlar K'dan M'ye gittiği zaman diğer ortama geçiş yapabilmiş. Ama burada geldiği yüzeyden, yani yüzey normalinden uzaklaşmıştır. O yüzden M ortamının kırıcılık indisi evet K'dan daha küçük olacaktır. Sonra N ortamına baktığımız zaman arkadaşlarım K ile N'ye baktığımızda N ortamına geldiğinde tam yansıma yapmış. O yüzden K ortamının kırıcılık indisi N ortamının kırıcılık indisinden yine büyük olacaktır. P'ye baktığımız zaman yüzey normaline yaklaşmış. O yüzden de şunu diyeceğiz arkadaşlarım. P ortamının kırıcılık indisi bu sefer K'dan daha büyüktür. Peki en büyük P olduğunu bulduk. <clears throat> Bundan sonra arkadaşlarım şöyle bir yorum yapmamız lazım. Mesela bu ışınımızı yolladık. M ortamındaki o çizgi için konuşuyorum. Burada ışını yolladıktan sonra şu noktalı çizgilerle gittiği anda K ortamının kırıcılık indisi M ortamına eşit olması gerekiyordu. Ama burada bir miktar uzaklaşmıştır. O yüzden K ortamı evet M ortamından büyük ama M ortamı K ortamına kırıcılık indisi olarak daha yakın olması gerekiyor. Peki M bu şekilde. Geliyorum L'ye. L'ye baktığımız zaman arkadaşlar L de sınır açısıyla gitmiş. Yani yüzeylere paralel bir şekilde ilerlemiş. O yüzden de arkadaşlarım şu kavramı kullanmamız lazım bizim. Diyeceğiz ki burada M ortamının kırıcılık indisi L'den daha büyüktür diye söyleyeceğiz. NM büyüktür NL şeklinde yazacağız arkadaşlarım. Peki diğerlerine bakalım. <clears throat> N ortamına baktığımızda L ile N'yi kıyasladığımız zaman arkadaşlarım burada L ortamının kırıcılık indisi N'den daha büyük olduğundan dolayı verilen bu açıyla ancak sınır açısıyla gidebilmiş ama N ortamında bu tam yansıma yapmıştır. Yani N de L'den küçüktür diye söyleyeceğiz. Peki burada arkadaşlarım sıralamayı yaptık. K, K en büyük olacak P'den sonra NP diyeceğiz. Ondan sonra da NK diyeceğiz. Sonra NM, NL ve NN şeklinde sıralayacağız arkadaşlar. Diğer bir soruyla devam edelim. K ortamında oluşturulan I ışınının verilen yollardan hangilerini izleyebilir? Koşullar nedir diye sormuş. K ortamından L ortamına yollanan bir ışınımız var. I ışını. Peki arkadaşlar, burada bir baktığımız zaman 1 olabilir mi? 1 olabilir arkadaşlarım. 1 gibi gidebilir. Koşulu nedir arkadaşlar? Tam yansıma yapmış. O zaman NK dediğimiz kavram NL'den daha büyüktür. Ve arkadaşlarım buradaki alfa açısı sınır açısından daha büyüktür diye söyleyeceğiz. 2 gibi gidebilir mi? Hayır. Aynı ortamda kalıyorsa tam yansıma yapacaktır arkadaşlarım. Bu şekilde farklı bir açıyla aynı ortamda kalamaz. 3 gibi gidebilir mi? Evet gidebilir arkadaşlar. 3 gibi gittiğinde buradaki NK yine NL'den daha büyük olacaktır. Alfa yine sınır açımıza eşit olacaktır diye söyleyeceğiz. 4'e baktığımız zaman arkadaşlarım 4 gibi gidebilir mi? Evet gidebilir. Buradaki olay şudur. Burada 5'e baktığımızda mesela alfa açısıyla gitmiş. Alfa açısıyla geri gelmiş. 5 gibi gitmesi için arkadaşlarım ortamların eşit olması lazım. Niye onu atladım? Çünkü şu şekilde arkadaşlar. 4'te ne yapmış? Yüzey normalinden uzaklaşmıştır. Bu olacaktır arkadaşlarım. Bunun olabilmesi için de yine NK ortamının NL ortamından daha yoğun olması gerekiyor. 5 gibi gidebilmesi için arkadaşlarım yine var, doğrudur. Ama şunu unutmayın, NK NL'ye eşit olması gerekiyor. Bu kavramda 6 gibi gidebilir mi? Evet 6 gibi de gidebilir. Burada arkadaşlar baktığımız zaman yüzey normaline yaklaşmıştır. Yüzey normaline yaklaştığından dolayı bu sefer de NL ortamı NK ortamından daha yoğundur. 7 gibi gidebilir mi? Dik bir şekilde aşağıya gidemez arkadaşlar. Bu şekilde gitmesi için ancak yukarıdan dümdüz bir açıyla gelmesi lazımdı. O yüzden 7 olamaz arkadaşlar. 8 gibi gidebilir mi? Bu da olamaz arkadaşlarım. Çünkü bu şekilde bir yansıma yapabilmesi için burada en az bir yansıtıcı yüzey, bir ayna gibi bir kavram olması gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Videolar bu şekilde gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.